Sevgili öğrencilerim, değerli arkadaşlarım, herkese merhaba. Bugün sizlerle arkadaşlar genel tekrar serimizin sekizinci videosunu çekeceğiz. Biliyorsunuz arkadaşlar, ilk kez dinleyen arkadaşlarım için tekrar edeceğim. Yani daha önceden bu seriyi takip eden arkadaşlarım artık biliyorlar. Arkadaşlar çarpanlar, katlar, EBOB, EKOK konusundan cebirsel ifadeler konusuna kadar altı ünite var. Bu altı üniteden birer tane soru seçip altı adet soru çözüyorum ve böylelikle genel tekrarımızı yapmış oluyoruz. Birinci sorumla başlıyorum arkadaşlar. Şekilde verilen A B C D dikdörtgeni dokuz dikdörtgene ayrılmıştır. Küçük dikdörtgenlerden bazılarının alanları şekilde verilmiştir. Dikdörtgenlerin kenar uzunlukları tam sayı olduğuna göre A B C D dikdörtgeninin çevresi kaç birimdir demiş. Burada ilk yapmanız gereken şey arkadaşlar şuradaki tam sayı kelimesinin altını çizmek. Buradaki dikdörtgenlerimizin kenarları tam sayı olacakmış arkadaşlar. Yani rasyonel olmayacak. İşte iki buçuk, üç buçuk, dört buçuk, beş buçuk gibi e, virgüllü ifadeler veya ondalık olmayacak. Tam olacak arkadaşlar. Şimdi şöyle yapalım. Alanı iki birim kareymiş. Alanı bir birim kareymiş. O zaman alanı bir birim kare ise bir kere şurası bir birime bir birim paylaşır. Doğru mu? bire bir paylaşır. E burası bir ise arkadaşlar şurası ne yapar? Burası bir birim yapar. bir ile neyi çarparsak iki birim yapar. Şurası iki birim yaptı. iki birimle neyi çarparsak altı birim yapar? üç birim yapar. iki kere üç altı. Yani şurası iki. üç ile neyi çarparsak dokuz yapar? üç birim yapar. Şurası zaten birdi. Şurası bir. Direkt aktaralım. üçtü. Burayı üçü şuraya aktaralım arkadaşlar. Şimdi üç ile bir ile neyi çarparsak üç yapar? üçü çarparsak üç kere bir üç. Buna göre bu şeklin çevresini soruyor. Burası üç ise tam karşısı da üç olmalı. Sağ taraf üç ise sol tarafta üç olmalı. Buna göre arkadaşlar şeklin çevresini bulalım. iki, üç daha beş, altı, yedi, on, on üç, on dört, on yedi, on dokuz, yirmi iki, yirmi beş, yirmi altı. Yani şeklin çevresinin uzunluğu yirmi altı santim olmalı arkadaşlar. İkinci sorumuz, yukarıdaki A dört kağıt paketinin kalınlığı beş santimdir. Her bir A dört kağıdının kalınlığı on üzeri eksi iki santim ve ağırlığı altı gramdır. Buna göre A dört paketinin ağırlığının gram cinsinden bilimsel gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? Ambalaj kalınlığı ihmal edilecektir demiş. Şimdi arkadaşlar ben buranın, buradaki kağıtların ağırlığını bilimsel gösterimini bulabilmem için önce burada kaç tane kağıt var onu bulmam lazım. Şimdi bir tanesinin kalınlığı Bir kağıdın kalınlığı bir kağıdın kalınlığı arkadaşlar on üzeri eksi iki santim. Elimde beş santimlik beş santimlik bir kalınlık var. Bu kalınlığa kaç tane kağıt sığıyor? Önce onu bulalım. Ne yapıyoruz? İçler dışlar çarpımı yapıyoruz. X çarpı on üzeri eksi iki eşittir beş santim. Her iki tarafı on üzeri eksi ikiye bölüyorum. X çarpı on üzeri eksi iki bölü on üzeri eksi iki eşit olmalı. beş bölü on üzeri eksi iki. Buradan da arkadaşlar on üzeri eksi iki ile on üzeri eksi iki gitti. Sol tarafta x kaldı. Aşağıda da negatifi yukarı pozitif çıkar. Yani beş çarpı on üzeri eksi iki adet kağıt. Yani bu da ne yapar arkadaşlar? Eksi iki yukarı çıkarken artı çıkar dedim. Yine eksi yazdım. Burası artı olacak arkadaşlar. Bu da beş çarpı onun karesi yüz. Yani beş yüz adet kağıt var. Zaten bir top A dört kağıdında beş yüz adet var arkadaşlar. Burada beş yüz adet kağıt var. Şimdi bir kağıdın ağırlığı altı grammış. Şimdi bir kağıt bir kağıdın ağırlığı altı gramsa elimde beş yüz adet kağıt var. Doğru mu? beş yüz adet kağıt var. Bu kaç gram yapar? İçler dışlar yapıyorum arkadaşlar. beş kere altı otuz. Yanına iki sıfır ekledik. üç bin. Bu da üç çarpı bindir arkadaşlar. Bu da üç çarpı bin onun üçüncü kuvvetidir. Sayılarımızı onun kuvveti şeklinde yazdıktan sonra başında kalan katsayı eğer bir ile on arasında kalıyorsa bu ifade nedir? Bilimsel gösterimdir. Yani üç çarpı on üzeri üç ifadesi nedir? Bilimsel gösterimdir arkadaşlar. Yani sorumuzun doğru cevabı B seçeneği. Üçüncü sorumuz yarıçap uzunluğu R birim olan bir çemberin çevresi iki pi r birimdir. Yukarıdaki A, B, C, D, E, F ve G noktaları eşit aralıklıdır. Yarıçap uzunluğu iki kök beş santim olan A noktasındaki tekerlek ok yönünde yüz seksen derece döndüğünde nerede durur demiş. Şimdi arkadaşlar şöyle yapıyorum ben. Farz edelim ki bu bir tam tur atsın. Bir tam tur atsa çevresi iki pi r'ydi değil mi? Yani bir tam tur bir tam tur ne demek? üç yüz altmış derece dönmesi demek. Yani bulunduğu noktaya geri gelmesi demek. Ama yüz seksen derece dönmesini istiyorsam ne yapacak bu? Yarım tur atacak, doğru mu? Yarım tur ne yapar? Çemberin çemberin çevresinin yarısı, yani iki pi r'yi ne yapacağım arkadaşlar? ikiye böleceğim. Bu da ne yapar? Pi r yapar. Pi'yi üç alınız. Yarıçap iki kök beş. Bu da iki kere üç altı. altı kök beş santim yaptı. Şimdi şöyle düşüneyim ben. Ee, buradan bu sayının yaklaşık değerini bulacağım arkadaşlar ben. Ne yapıyorum? altıyı içeri atıyorum. altının karesi otuz altı çarpı beş. Bu da kök içinde yüz seksen mi yapıyor? Şimdi yüz seksen sayısı yaklaşık olarak nerede onu bulayım. Şurası on dört kök yüz doksan altı. Burası on üç kök içinde yüz altmış dokuz. Sayı tam ortada olsa on üç buçuk olur. Fakat yüz seksen kime yakın? yüz altmış dokuza yakın. Yani şuralarda bir yerlerde, doğru mu? Kök yüz seksen. yüz seksen ile yüz altmış dokuz arasında on bir fark var. yüz doksan altı ile arasında on altı fark var. O yüzden kök yüz seksen on üçe yakın. Yani on üç virgül dört gibi bir sayı alabiliriz. on üç virgül dört gibi bir sayıysa arkadaşlar ne yapacaktır bu? Ee, bu buralar eşit aralıklıymış. O zaman sayalım. Kaç tane aralık var? bir, iki, üç, dört, beş, altı. otuz bölü altıdan her bir aralık beş santim olmalı. Yani beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz. Ben ne kadar gideceğim? on üç buçuk. Sayalım. beş, on, on beş olur ama on üç buçuk gideceğim. Demek ki bu arada bir yerde durmam lazım. Yani C D arasında durmam gerekir. Sorumuzun doğru cevabı A seçeneği. Dördüncü sorumuz, bir mağazada bir yılda satılan A, B ve C ürünlerinin satış miktarı aşağıdaki sütun grafiğinde verilmiştir. Buna göre A, B ve C ürünlerinin satış miktarı dairesel grafikte gösterilmek istenirse aşağıdakilerden hangisi gibi olur demiş. Hmm. Şöyle yapalım arkadaşlar. Bunlar hepsi beşin katı. Sadeleştirelim. beşe böl. üç, beşe böl. yedi, beşe böl. on. Toplam şurayı toplayın. Kaç ürün satılmış? yirmi ürün satılmış. yirmi ürün daire diliminde üç yüz altmış derece ile temsil edilmeli. Bir ürün her iki tarafı yirmiye bölersek on sekiz derece mi yapar? Burada yedi ürün, yani yedi tane B, B diyelim şuna. yedi tane B ne ile temsil edilir? Buradan içler dışlar yapalım. X kere bir X, yedi kere on sekiz, yedi çarpı on sekiz, yedi kere sekiz elli altı, elde var beş, yedi kere bir yedi, beş daha yüz yirmi altı derece. B'nin yüz yirmi altı derece olduğu bu var arkadaşlar. Onun dışındaki açıları vermemiz zaten. O zaman sorumuzun doğru cevabı B seçeneği deyip geçebiliriz.
Beşinci soru. Tahta bir küpün bütün yüzeyleri maviye boyandıktan sonra yirmi yedi tane birbirine eş küp elde edilecek şekilde kesiliyor. Bu küpler bir tahtaya atılıp çekildiğinde çekilen küpün sadece bir yüzünün boyalı olma ihtimali kaçtır demiş. Hmm. Bu küpler bir torbaya atılıp çekildiğinde çekilen küpün sadece bir yüzünün boyalı olma ihtimalini soruyor. Şimdi bunun dışarısını dışını boyuyorum. Bir yüzün boyalı olması için mesela şurası arkadaşlar dikkat ederseniz şu küple şu küpün iki yüzü boyalı. Bunun bir, iki, üç, üç yüzü boyalı. Şunun iki yüzü boyalı. bir, iki, alt yüzü, üç yüzü boyalı. Yani bir yüzü boyalı olanlar o zaman hangileri arkadaşlar? Bir yüzü boyalı olan. Şurası sadece bir yüzü boyalı. Burası sadece bir yüzü boyalı. Burası sadece bir yüzü boyalı. Bunun aynısından buradan bakan biri için de var. Buradaki bunun aynısından buradan bakan biri için de var. Bunun aynısından aşağıdan yukarı bakan birisi için de var. O zaman arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane küpün altı tane küpün sadece bir yüzü boyalı. Peki burada kaç tane küp var demişti? yirmi yedi tane küp var demişti. Sadeleştirirsek altıyı ikiye bölelim. altıyı üçe bölelim. Düzeltiyorum. altıyı üçe bölelim. yirmi yediyi de üçe bölelim. altıyı üçe böldüm iki. yirmi yediyi üçe böldüm dokuz. O zaman olasılığım ne yapmalı? iki bölü dokuz yapmalı. Altıncı ve son sorumuz arkadaşlar. Mustafa köpeği Tarçın için ön yüzü kare şeklinde ve bir kenar uzunluğu x artı y santim olan bir kulübe yapıyor. Bu kulübenin ön yüzüne kenar uzunluğu x eksi y santim olan kare şeklinde bir kapı yapıp kalan kısmı kırmızıya boyuyor. Mustafa'nın kulübenin ön yüzünde kırmızıya boyadığı bölgenin alanı yirmi sekiz santimetre karesi x kare artı y kare kaçtır diye sormuş bize. Şimdi öndeki yaptığı kulübenin arkadaşlar, şöyle geri alıyorum. Önde yaptığı kulübenin bu kareymiş ve bir kenar uzunluğu arkadaşlar neymiş? Şurayla şurası. Şu ikisi arası x artı y, x artı y. Kapının uzunluğu x eksi y santime, x eksi y santim. O zaman kalemimi elime alırsam arkadaşlar, ilk karenin kenarı x artı y santime, x artı y santim. Kapının kenarı ise x eksi y santime, x eksi y santim. Buradaki büyük kulübenin kendi alanından kapının alanını çıkardığınız zaman da ne kalıyormuş? yirmi sekiz santimetre kare kalıyormuş. O zaman Ee, karenin, kulübenin kendi alanı x artı y çarpı x artı y eksi kapının alanı x eksi y çarpı x eksi y. Bu da kaç çıkmalıymış arkadaşlar? yirmi sekiz çıkmalıymış. Yani x artı y çarpı x artı y, x artı y'nin parantez karesi demek eksi bu da x eksi y'nin parantez karesi demek eşittir yirmi sekiz. Buradan arkadaşlar ne yapıyoruz? İster iki kare farkından yapalım ya da iki terim toplamının karesi özdeşinden yapabiliriz. Ne yapıyorduk? Birincinin karesi x kare artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, ikincinin karesi eksi aç parantez iki terim farkının karesinde de birincinin karesi eksi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi eşit olmalı yirmi sekize. Burada dikkat etmemiz gereken şey şu. Buradaki eksiği ne yapıyoruz arkadaşlar? Parantezin içerisine dağıtıyoruz. X kare artı iki x y artı y kare. Eksi ile x kareyi çarptım. Eksi x kare. Eksi ile eksiyi çarptım. Artı iki x y eksi y kare eşittir yirmi sekiz. Buradan da arkadaşlar kimler gidiyor? X kare ile eksi x kare gitti. Artı y kare ile eksi y kare gitti. iki x y, iki x y daha dört x y eşittir yirmi sekiz. Her iki tarafı dörde bölersek x çarpı y ne geldi? yedi geldi. Şimdi şöyle düşünelim. X çarpı y arkadaşlar yirmi, e, x çarpı y yedi ise diyelim. Şöyle yapıyorum. X çarpı y eşittir yedi ise yedi nasıl bir sayı? Asal bir sayı. O zaman bunlar arkadaşlar yedi çarpı bir diye dağılır. Yazalım yerine yedi artı bir sekiz. yedi eksi birden altı. Kontrol edelim. Burası da sekiz. Burası da altı. sekiz kere sekiz altmış dört. Eşit olmalı. Buranın alanı yirmi sekiz artı kapının alanı altı kere altı otuz altı. Bu eşitlik sağlanıyor mu? altmış dört eşittir altmış dört eşitliği sağlandığından x yedi y bir. Bana ne soruyor? X kare artı y kareyi soruyor. X'i yedi bulduk. yedinin karesi artı birin karesi. Bu da kırk dokuz artı birden bize elli yapacaktır. Yani sorumuzun doğru cevabı C seçeneği. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Ee, çarpanlar, katlar, EBOB konusundan cebirsel ifadeler konusuna kadar altı adet soru çözüp sekizinci videomuzda L G S iki bin yirmi genel tekrarımızı tamamladık arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlığınıza dikkat edin arkadaşlar. See you later. Bye bye.